arkadaşlar askeri vesayeti sonlandırmış tarihinde ilk kez IMF'ye olan borcunu bitirmiş İslam dünyası içinde liderlik konumuna yükselmiş Orta Doğu coğrafyasının umudu haline gelmiş istikrar ve itibar sembolü yeni Türkiye'ye bedel ödetmek için hazırlanan kirli planlar derin ittifaklar eşliğinde Haziran ayından itibaren uygulanmaya başlanmıştır. Ülkemizde belirli aralıklarla siyaseti şekillendiren iktidarını kaybetmemek için cinayet dahil her yöntemi meşru gören vesayet adlı çirkin ve kirli el şimdi farklı bir maşayla din kisvesi altına saklanmış bir cemaat aracılığıyla faaliyet gösteriyor. Peki milletin yetki verdiği iktidara karşı her türlü ahlaksız ve hukuksuz eylemlere başvurarak eski egemenlerin taşarınlığına soyunan bu örgütün adı nedir arkadaşlar? Örgüt. Adı nedir arkadaşlar? Örgüt. Ülke <laughs> örgüt istemiyoruz. Hayal örgüt istemiyoruz. Hayal. Ülkemiz, ülkemiz ve coğrafyamız pek çok kez müdahalelerle, işgallerle karşı karşıya kaldı. Ancak hiçbiri bu kadar riyakarca ve sinsice uygulamaya konmamıştı. Millete kayıp olan devleti içeriden nene geçirmek düsturuyla hareket eden ve kendi bit kadar menfaati için tüm memleketin yorganını ateşe vermeye hazır olan bu ihanet şebekesine karşı tam anlamıyla bir istiklal mücadelesi vermekteyiz. Peki insanların yatak odalarını gözetleyen, en mahrem görüşmeleri dinleyen, her türlü belgeyi çoğaltıp gizleyen ve bunu cennete gireceği düşüncesiyle yapanlara ne denir arkadaşlar? Ne denir arkadaşlar? Cumhurbaşkanı'nı, Meclis Başkanı'nı, Başbakanı'nı, Genelkurmay Başkanı ve Mit Müsteşarı'nı yıllardır dinleyen o zat ve hareketi kime hizmet ediyor arkadaşlar? İsrail! Kime hizmet ediyor arkadaşlar? İsrail! İsrail! Uşağı istemiyor! Bütün bir ülkeyi ve toplumu takip eden, kayıt altına alıp fişleyen, milli birlik ve kardeşlik sürecimizi baltalamaya çalışan yabancı istihbarat örgütlerine bilgi ve belge taşıyan bu çeteye artık cemaat demek mümkün mü? Hayır. Mümkün mü? Hayır. Asırlarca cihana nizam veren köklü bir devlet ve tarih şuuruna sahip olan bin yıl İslam'ın sancaktarlığını yapan bu yüce millete diz çöktürmek üç buçuk soysuzun narkozlanmış paralel soytarının çapulcu yağmacı barbarların haddine midir arkadaşlar? Hayır! Haddine midir arkadaşlar? Hayır. 7 Şubat kumpasının, gezi ayaklanmasının ve en son 17 Aralık darbe teşebbüsünün senaristi ömrü apoletlilerin karşısında selam durmakla, mazlumları arkadan hançerleyip zalimlerin yanında saf tutmakla geçen, gayrimüslimlere kucak açan, ümmeti Muhammed'e burun kıvıran, tek ceketine ananasları, koçları neoconları sığdırma kabiliyetine haiz Pensilvanya'da mucim zatın adı nedir arkadaşlar? Edullah. Adı nedir arkadaşlar? Edullah. Kendi ülkesinin istihbarat teşkilatına tuzak kurmaya yardım derneklerinin depolarına baskın yaptırmaya, ülkesini el-kaideci tüm dünyada karalamaya Milli bankasını batırmak için operasyon yapmaya ne denir arkadaşlar? Yozlaşma. Ne denir arkadaşlar? Yozlaşma. Türkiye'yi bir korku imparatorluğuna çevirmeye çalışan tehdit ve şantajlarla iş adamlarını haraca bağlayan HSYK sayesinde hakim ve savcılara istediği yönde karar yazdıran delil urduymak suretiyle masum insanlara suç isnat etmekten kaçınmayan kainatın koca kulağına işte buradan Üsküdar'dan sesleniyoruz. Bu ülkeyi localara, lobilere bendenlik yapanlar değil. Milletten yetki alanlar yönetir. Bu ülkeyi köşe başlarını kapan bürokratlar değil, milletin bağrından kopan siyasetçiler yönetir. Bu ülkeyi kompleksi, ezik, kula kulluğu hayat tarzı haline getiren omurgasızlar değil, ecdadın vakarına, haysiyetine sahip, dik duran, omurgalı, şahsiyetli insanlar yönetir. Platform Siyah olarak biliyoruz ki mesele ne üç tane ağaç meselesi, ne rüşvet meselesi, ne de yolsuzluk meselesidir. Mesele koca tisvesi altına yerleşmiş iktidar hırsıyla Türkiye'yi avucunun içine alma meselesidir. Bu aziz milletin mukadderatına adeta bir Şevkat Tepe senaryosu gibi hükmetme meselesidir. One Minute'in intikamını almak bu memlekete eskiden olduğu gibi rota, rota çizebilme meselesidir. Algı operasyonlarına itiraz ediyoruz. İtibar suikastlerine itiraz ediyoruz. Montajlara itiraz ediyoruz. Şantajlara itiraz ediyoruz. İktidar hırslarına peygamberimizi bile alet etmekten çekinmeyenlere itiraz ediyoruz. İpi dışarıda olan paralel örgüt'e icra ediyoruz. Yeter artık. Beni dinleme. Yeter artık. Ailemi dinleme. Yeter artık. Ülkemi dinleme diyoruz. Beni dinleme. Fikrimi dinle. Beni dinleme. Fikrimi dinle. Tamam. Beni dinleme. Fikrimi dinle. Tamam. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Teşekkürler.